Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin dolar paritesi önümde açık. 117 bin doların önemli olduğunu söylemiştim. Zaten şu an aşağı yönlü kırılım sert bir şekilde yapıldı ve bu da kısa vadeli ayı piyasasına yeniden girmesine neden oldu. Zaten şurada görmüş olduğunuz gibi aşırı satım bölgesinde bulunuyor kendisi. Buranın kırılımıyla birlikte zaten aşağı yönlü, yani şu yükselişin düzeltmesini yapmasını bekliyorum kendisinden. Tabi seviyelerde 115, 112 ve 108 bin dolar olarak aşağı yönlü bir beklentim mevcut dostlar. Bitcoin'de zaten sadece ne zaman Bitcoin belli bir kritik bir seviyeye kadar yükselse ve ya da şöyle söyleyeyim, ne zaman bir ATH yapıp yeniden piyasa aşağı doğru düşmeye başlasa temel analiz arkasından geliyor ve bu düşüşü desteklemeye çalışıyorlar. Oysam ki hani arz ve talep bu hepimizin hayatında var olan ve hepimizin yaşadığı bir durum. Ancak bu parayı, yani kripto parayı özellikle bir şeye, bir kılıfa uydurmaya çalışıyorlar. Yani bir sebebe, bir nedene oturtmaya çalışıyorlar. Yani bu da pek mantıklı gelmiyor bana. Yapay, yanlış ve hatalı olarak geliyor. Beni yanlış anlamayın kesinlikle. Hani ben de bir kripto para yatırımcısıyım. Hani hangisine yaptığımı anlatmıyorum. Kesinlikle de söylemiyorum. Ancak pek de güvenli bana gelmiyor dostlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.